Çarptığında bir sincap varmış. Uzay içinde. Astronot üzgün bir çocukla karşılaşmış. Sincapla karşılaşmış astronot. Senin burada ne işin var demiş. Uzaylı da bunu üzülmüş. Tek başına olduğu için.
Aa, aynısı geldi.
Sonra ne olmuş Simay?
Yağmurda, yağmurda uzaylı uçmuş. Sonra çıktığında da uzaylı görmüş. No. Roket yukarı çıkarken top geldi. Çocuk yukarı topu atmış, beklemiş, beklemiş, gelmemiş.
Uzaya,
Uzaya gitmiş.
Uzaya dünyaya gitmek isterken bebek görmüş. Uzaya düşüyormuş. Sonra yağmur yağdığında bebeğin midesi bulanmış.
Evet.
Ee, Sincap ro roketteymiş. Re, bu roketin sahibi ressammış. Sonra Sinci, sincapı kovalamamış. Hep birlikte seyahat etmişler ve arkadaş olmuşlar. Böylece o ressamcının da rokette tek başına canı sıkılmamış ve tek başına olduğu için korkmamış.
Önce fidan ekerken uzaylı, sonra ağaç olmuşlar, bir ağaç çıkmış. Sonra da, da mutlu olmuş.
Peki.
Evet de bu arada.
Evet.
Ee, mutsuz bir çocuğu görmüş. Ee, sen neden üzgünsün demiş. Sonra, e, yalnız olduğum için üzgünüm demiş. Ben bir şey söylemiyorum. Aha. Annesi.
Bu e, bir adam istiyormuş. Bütün bu olanları bilim insanı istiyormuş. Bir gün sabah e, işliyormuş bu olanları bilim insanı. Ondan sonra akşam olmuş. Bir ağaçtan baykuş çıkmış ağaç olup. Sonra da yıldız kaymış. Ondan sonra ondan sonra da o akşam olmuş.